Fark etmişsinizdir, günün filmi videolarını, konuşmalarını kısa tutuyorum artık. Maalesef, çünkü hiç verimli değil. Çok az kişi seyrediyor. Yazık, ayıp, günah. Yani güncel konuları çok daha fazla kişinin seyredip de filmle ilgili olan konuları çok daha az kişinin seyretmesi beni çok üzüyor. Ama yapacak bir şey yok. O az kişi için yapıyorum. İşte ne bileyim 5000 ise o 5000 kişi için yapıyorum. Çünkü daha önceden de söyledim ya. Çok niş işler, 2000, 3000 seyredilen işler var. Veya bazen de arkadaş gibi gördüm. Amerikalı mesela işte Bohem falan var ya. Adamın video yapıyor 300, 400, 500 falan seyrediliyor. Ama benim hoşuma gidiyor. Neden? Bir arkadaşım, hele ki Amerika'da yaşayan bir arkadaş, yani farklı bir kültüre sahip, konuşuyor, ben de onun konuşmasını dinliyorum. Hoşuma gidiyor abi. O da bizim için yapıyor. O yüzden ben de devam. Seyredecek az insana faydalı olmak için. Çünkü biliyorum ki birçok kişi bu sayede yeni filmler keşfediyor. Ve birçok kişi de bu filmleri, bu videoları seyretmeyi seviyor. Ben dahil. Günün filmi Conspiracy Theory. 1997 yapımı. Mel Gibson reis oynuyor ve yanında da Julia Roberts var. Bu arada film Richard Donner isimli yönetmenin. Richard Donner da zamanının, yani 90'ların çok kral filmlerini yöneten adam. Şey işte Cehennem Silahı falan. 80'lerin 90'ların çok kral filmlerini. Cehennem Silahlarını yönetti, en ünlüsü oydu zaten. Bunu yönetti, bir tane daha ünlü yönetmişti, hatırlamıyorum, unuttum. Kusura bakmayın. Sinemada seyrettim ben bu filmi, babamla seyretmiştim. 16 yaşındaymışız bak. 1997'de. Vay be. Richard Donner'ı gördüğüm zaman heyecanlanmıştım. Onu hatırlıyorum. Çok ilginç bir konusu var. Mel Gibson abimiz bir taksi şoförü ama kafayı yemiş. Şu şeyler var ya arkadaşlar. Komplo teorileriyle kafayı yemiş abi. Ondan sonra bu işte sürekli kendi müşterilerine garip grup şeyler anlatıyor. Bildiğin Alex Jones gibi yani. Hani her komplo teorisine inanan insanlar var ya, her komplo teorisine inanan. Bak şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Sürekli işte gece sessiz helikopterlerle aramızda dolaşıyorlar falan. Her türlü komplo teorisine inanan, işte JFK'yi aslında şunlar öldürdü bilmem ne. Bu sürekli bunu söyleyen birisi. Ondan sonra bunun sürekli konuşmaya çalıştığı bir avukat var, kadın. Bir şeyler anlatıyor. Bir şeyler keşfettiğini sanıyor. İşte diyor ki deprem makinesi var. Amerikan başkanı Türkiye'ye gidecek. Orada Amerikan başkanını öldürmek için deprem yapmaya çalışacaklar falan. Böyle bazı şeylerden bir sonuca varıyor. Öyle bir şeyler söylüyor. Böyle garip garip teorileri var. Bu böyle o zamanlar 90'lar olduğu için YouTube yok tabii. Newsletter'ı var. Adam yazıyor sürekli. Bunu da işte 5 kişi alıyormuş, okuyormuş. Onlara dağıtıyor. Tabii ki arkadaşlar tahmin edebileceğiniz üzere bir noktada adamın bir şeyi doğru bildiği ortaya çıkıyor ama kendisi de bilmiyor. Çünkü bunu susturmaya çalışıyorlar. Evini mevini basıyorlar, peşine düşüyorlar. Tabii Mel Gibson önce şunu düşünüyor. Ulan diyor, neyden dolayı acaba benim peşimdeler? Yakalayıp konuşturmaya çalışanlar da çünkü konuyu söylemiyor. Sadece ne biliyorsun, kimler biliyor onu öğrenmeye çalışıyorlar.
O yüzden bir yandan bu adamlardan kaçıyor. Bir yandan da ulan ben acaba nasıl bir komplo teorisini ortaya çıkardım? Nasıl bir komployu ortaya çıkardım? Onu bulmaya çalışıyor. Ve bundan sonrası biraz daha spoiler. Olay gittikçe büyüyor. Bu adam aslında basit bir taksici miymiş, değil miymiş? Bu adam neden böyle kafayı yemiş durumda? Neden deli? Bunları yavaş yavaş anlıyoruz. Peşine düşen adamları yavaş yavaş anlıyoruz. Olay gittikçe büyüyor. Tabii ki bir noktadan sonra Julia Roberts da kendisi şahit olduğu için o da inanmaya başlıyor. Ve bu adamlar bu ikiliyi yakalayabilecek mi? Ve tabii ki neden Mel Gibson'ın peşindeler? Bunu seyrettiğimiz bir film. Her zaman olduğu gibi karakterin adını hatırlamıyorum. İlginç değil mi? Hep zaten artist ismiyle söylüyoruz ya. Neyse. EFDB puanı 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Seyrettiğim zaman çok değişik duygular içinde oldum. Gerçek film seyretmeyeli ne kadar zaman olmuş? Çok ilginç. Neden ilginç biliyor musunuz? Çünkü mesela şunu demiyorum. Seyrettiğim en muhteşem film. Seyrettiğim en süper film. Hayır, bazı film klişeleri var. Mükemmel film değil. Güzel yanları mesela bizim sürekli konuştuğumuz veya işte internette gördüğümüz komplo teorilerinin birçoğu var. Söylemeyeceğim hangisi olduğunu. Çünkü bir tanesi doğru çıkıyor falan. Peki niye gerçek film diyorum? Gerçekten çok uzun zaman olmuş ya. Şu anda arkadaşlar film olduğu zaman CGI Fest oluyor ya. Ve tarz da değişmiş. Gerçekten tarz da değişmiş. Sadece filmin kendisi CGI Fest değil. Artık McDonald's türü filmler. Yani işin ilginç yanı şu an çıkan konulu film ya da şu an çıkan mesajlı filmler bile aslında aptal filmler. Aptal insanlara basit mesajlar. Yani insanların daha böyle anlayabileceği. Nüansı değil. Nüansı değil çünkü mesela seni bir fikirde ikna etmek istiyor. O yüzden onu böyle kafana çakmaya çalışıyor. İkincisi mesela yeni filmlerde çok fazla müzik mesela çok ön planda olur. Kamera hareketleri çok böyle oradan oraya oradan oraya falan olur. Böyle oturaklı film seyretmeyeli çok zaman geçmiş. Birçok şey mesela kendi kaldığı ev yanıyor. Onun mesela hani bir sistem yapmış. Onu falan gerçekten yapmışlar. Şimdi spoiler olmasın da. Yanmalar, patlamalar, helikopterler, çatlamalar, araba takipleri. Birçoğu gerçek. Gerçek olmayanlar da çok gerçekçi duruyor. Bu filmleri harbiden özlemişim. Neyse. EFDB puanı 8 veriyorum 10 üzerinden. Ve 90'larda gerçek filmler nasıl çekiliyormuş merak eden varsa bu film güzel bir örnek. Vay be, o zamanlar böyle filmler vardı. Yani şey bile arkadaşlar, işte adam mesela şeyden düşüyor. Tekerlekli sandalyeyle merdivenlerden düşüyor falan. Onları bile yapmışlar yani. Zaten Mel Gibson da şeydi. Yani Cehennem Silahı'nda onu da görürdük. Adam da birçok yerde kendi stuntlarını yapıyordu. Yani %100 yapıyor muydu bilmiyorum ama Tom Cruise gibi. Tehlikeli sahnelerde adamın yüzünü görüyordunuz. Zaten filmin kalitesi oydu. Burada da gene öyle. Mesela adam tekerlekli sandalyede merdivenlerden aşağıya falan düşüyor <laughs> yani görüyorsun. İlginç geldi ya uzun süreden sonra. Tavsiye ediyorum arkadaşlar, seyredin.